Merhaba arkadaşlar. Elimde gördüğünüz F B I kafa kamerası. Ben size teknik özelliklerini okuyayım. Garantisi var. Ee, on, bir, yüz bin saat ömrü var. Ondan sonra Amerikan Cree L E D var. Gördüğünüz gibi şu. Ee, zoom özellikleri var. Teknik olarak. Ee, baktığımız zaman içinden çıkan malzemeler iki adet üç binlik pil, bir adet araç şarjı, bir adet, e, araç şarjı, bir adet pri-, prizde şarj ediyor. Ondan sonra bakıyoruz. Ürünümüzün özelliklerinden bazıları Super Blue Light. Bunu dışarıda da şimdi test edeceğiz. Ee, ışığını yakarak. İçini açacağım şimdi. İçinde neler var onları göstereceğim. Size demin gösterdiğim şeylerin varlığını göstereceğim. Ürünümüzü açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ürünümüz e, son derece kaliteli e, bir ürün. Zaten L E D'i başlı başına bir kalitedir bunun. L E D'i çok kaliteli bir L E D'i vardır. Böyle bir şeyden çıkıyor. Köpüklü bir şeyin içinden çıkıyor gördüğünüz gibi. Ee, burada şarjlı pilleri burada. Hemen gösteriyorum size. Şöyle şuradan istediğiniz yerden açabilirsiniz. Burada bakın tırnağı var. Ee, buradan şimdi bir dakikada şimdi size açacağım, göstereceğim. Çünkü silikon tarzında yumuşacık bir ürün. Böyle bir ürün. Düşürmemek için burada aparatı var. İki tane de böyle L E D'i var. Tek fenerle de çalıştırabilirsiniz. Ee, iki fenerle de çalıştırabilirsiniz. Şarj ediliyor ve çabuk şarj olan bir şey. Kendi e, ürünümüzün baktığınız zaman <clears throat> buradan da şarj olma, arabada ve e, elektrikli şeyde seyyar olarak şarj olabilme aparatları burada mevcut gördüğünüz gibi. Ürünümüzün e, detayına gelince şöyle bir şey var. L E D. Dışarıda birazdan detaylı karanlıkta göstereceğim size ürünü. E, açtığınız zaman ışığı şu şekilde bir aydınlatma yapabiliyor. Böyle birazdan dışarıda hepsini detaylı şekilde size göstereceğim. Ve ürünümüzün arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adet L E D şarjı var. Gayet güzel. Ve bir adet de araç şarjı var. Şimdi bunları size feneri dışarıda test edeceğim. Yaktığınız zaman lambasını şöyle L E D lambası dahi yanabiliyor gördüğünüz gibi. Böyle bir zayıf. Hepsi buradan kontrollü yanıyor. Birazdan şimdi dışarı çıkıp dışarıda çekim yapacağız. Ben kafa fenerimi takıyorum. Gördüğünüz gibi ürün budur. Markası hepsi burada yazıyor. Kalitesini de görebilirsiniz. Kafaya takıyoruz.
Elimizi, kameramızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, dışarı çıkıyoruz. Fenerimizi test edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi ortam son derece karanlık. Birazdan feneri açacağım ve size kalitesini tam net manasıyla göstereceğim. Şimdi feneri açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir araba farından daha kuvvetli bir ışığı var. Ee, görüyorsunuz. Burada zoom olayını size basit bir şekilde göstereyim. Bu da zoom olayıdır. Ee, ve mesafesi akıllara almak almayacak derecede uzak mesafelere tutabilirsiniz. Buradan bakıyorsunuz. Görmek istediğiniz her yeri görebilirsiniz. Karşıda da. Ondan sonra karşıda gökdelenler var. Bakın gördüğünüz gibi son derece kullanışlı, pratik bir ürün. Böyle görmek istediğiniz yer mi var? Tepelerden bakmak istiyorsunuz. Şöyle mi bakmak istiyorsunuz? Bakın karşıya direkt karşıyı da göz hizasından görebilirsiniz. Bakın ağaçlar da var burada. Son derece kuvvetli bir leddir. Hararetle tavsiye ediyorum. Gece çekim yapacaklar, piknik yapacaklar. Çeşitli e, YouTube kanalları var. Çeşitli çekimler yapıyorlar bu kanallarda. Çeşitli çekimler yapan arkadaşların kesinlikle bu kanallarda e, benim çok sevdiğim iki üç tane kanal var. Kafalar kanalı var. Korkunç Adam'ın videoları var. Ve e, Neo Prospect var. Ama Neo Prospect'in son bir e, Kızılderili olayından e, bir tane de sahne vardı. Onu ben aşağıda bir bebek sahnesi var. Bebeği ben gördüm. E, o bebek aşağıda vardı. Sonra vatandaş bebeğin üstüne bastım ya dedi. Orada biraz bana fake gibi geldi o sahne. Onu da net söyleyeyim arkadaşlar. Tanıtımı yaparken. Gördüğünüz gibi her tarafı çekebiliyoruz. Gayet güzel. Yer çekimini de gösterebilirim size. Evet, ürünümüz budur. Ürünün ışık açısını da size göstereyim. Şu şekil. Nasıl bir kafada nasıl durduğunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ürünümüz budur. İnşallah tanıtımı beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.